Merhaba sevgili gönül ailem. Burç videolarında Kova burcuna geldik. Hemen başlayalım. Zamansız zamana niyetliyim. Kova burcuna bakalım bakalım. Evrenden en doğru mesajları almaya niyet ediyorum. Bakalım Kova burcuna hangi işaret kartında neler söyleyecek, neler farkında olmamız gerekiyor. Helal tatlım helal. Kuşum kuşum tuttu. Su iç su. Kova burcu hangi işaret kartıyla? Şu. Zamansız zamana niyetliyim yine. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Kova burcu. Bakalım aşk kartlarında ne çıkacak? Bakalım bakalım. Kova burcu. Ne durumda? Bakalım ne soralım. Ne durumda? Kova burcu. Güzel niyetler her zaman birlikte uyum içinde olan insanlar içindir. Evrenin alma verme dengesi adına güzel niyetlerimizi her zaman abone olan ruhtaşlarımla birlikte almaya niyetliyim, şifalanmaya niyetliyim. Bakalım bakalım. Bakalım. Kova burcu ne durumdaymış? İster bu açılımda, isterse ekstradan bir soru sormak isterse Kova burcu. Bakalım Kova burcuna bu olsun. Hadi bakalım. 21 memnuniyet işaret kartıyla Kova burcuna hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et. Muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et diyor. Bir farkındalık 21 çok güzel bir rakamdır. 21 bir yumurtadan bir civcivin, bir kuşun oluşumu, yani içeriden kırma, yeniden doğmadır. 2, 1, 3 bolluk berekettir. Yakın geçmişte bir kader çarkımız var 10 numarayla. Evrensel bir açılımdır zaten. 13 numarayla da ölüm kartımız geldi. Ve kılıçların ikilisi. Şunu birazdan açacağım. İlk önce şunu okuyalım. Aranızda büyük bir çekim var diyor.
Evet, Kova burcu çekim yasası var diyor. Ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük çekim hissedebilir. Kovalar aslında şöyle bir derin bir aşktan, aşk enerjisi eksikliği enerjisini çalıştırıyor olabilirler. Bir kader çarkı döngüsünden farkında olaraktan, çünkü bir ölüm, yani bir şeyleri bitirmiş. Kova burcu aslında bir şeyleri bitirmiş, bitirmesine rağmen hala ikilemde kalan, hala bir şeyleri düşünen bir süreçten geçiyor olabilir. Eğer ekstradan bir soru sordunuz ise kovalar, cevabınız aldınız buradan evet. Alıp kabul eden herkese şifa olsun. Yani burada kova bir şeyleri bitirmiş. Bununla kader çarkında ve kadersel bir döngüden geçtiğini teşekkürüyle, memnuniyetiyle, bolluk bereketiyle ikilemde kalıp, bak burada beyaz at var. Muradına ermek çok, yani muradına ermek için çok az bir an kalmış aslında burada. Yani çünkü muradı karşısında, beyaz atı karşısında yani. Bu şekilde bir karar verecek aslında. O şekilde bir açılımımız oldu. Açılımım bu kadardı sevgili arkadaşlar. Görüşmek umuduyla sevgili kalın.